Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle gerçekten inanılmaz bir şey yapacağız. Yapacağımız şey şu: para kazandıran uygulamalar yapıyoruz. Arkadaşlar, para kazandıran uygulamalar çok kolay. Bunun sayesinde benim sayemde bayağı bir para kazanacaksınız. Ve arkadaşlar, size şimdi söyleyeceğim şeyleri yerine getirme. Uygulamamızın adı Raffle Royale, hemen size göstereyim. Play Store'a giriyorsunuz. Buradan Raffle Royale yazıyorsunuz ve ilk çıkanı tıklıyorsunuz. Ve aç diyorsunuz. Kayıt filan yaptığınıza gerek yok. Direkt alıyorsunuz. Arkadaşlar, ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk başladığında size 100 veriyor ama onun yerine size bir hile göstereceğim. Kesinlikle size şimdi göstereceğim şeyi yapın. Kesinlikle yüzü harcamayın bakın. Yüzü harcamayın. Bakın buradan taç kazana geliyorsunuz. Ve burada teklifleri görüntüle diyorsunuz. Bunlar parayla satılıyor mu? Yok, bunlar şey yapıyorsunuz. Mesela buradan Region Level level 37 geliyor, gelin diyor size 90 tane Crowns verelim. Crowns ne demek? Crowns gördüğünüz gibi şu taç. Şu taçlar ama görünün diyorsunuz. Size yardım geliyor hemen yukarıdan da zaten yaptığınızda yukarıdan da işaret çıkıyor. Ona tıklayın ve böyle basın, gerek 45 TL'yi alıyorsunuz ve bunu sık sık yapın gerçekten. Bunu sık sık yapın ve bayağı bir şekilde bayağı bir para kazanacaksınız. Uygulamamızın adı Raffle Royale. Mesela bakın şimdi geri diyorum. Mesela ben çekiliş yeri diyorsunuz ve ben 6 tane yapmışım. 14 tane sonra ben level level atlayacağım ve 1 dolar kazanacağım. Şimdi bunları nasıl alıyoruz? Ödemeler yerine geliyorsunuz. PayPal'dan alabilirsiniz. PayPal yükleyeceksiniz ilk önce. Yükledikten sonra yapın ve ondan sonra bayağı bir şekilde paranızı alın. Brawl Stars oynayanlar size bir heyecanlı bir şeyim var bu arada.
Yani bir 10 dolar kazandığınızda bir tane 35'lik bir tane de yani bayağı bir iş yapabiliyor. Ve çok iyi bir uygulama. Ben bayağı sevdim. Önceden yüklemiştim. Bir 45 bir 10 dolarım oldu ama yanlışlıkla kardeşim sildi. Ben de uygulamanın adını unuttuğum için yapamadım. Ama işte şu altta çıkanlardan, altta çıkan saniyelerde yapamıyorsunuz. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla tıkladım. Heh. Ama üstte çıkanlarda böyle bir geç işareti çıkıyor. Ona basıyorsunuz, direkt geçiyor. Arkadaşlar para kazandıran uygulamalar bunlar. Gerçekten size para kazandırıyor. Şimdi biraz sonra ben şimdi göstereceğim. Şöyle 200 USD Amerikan dolar kod dolar ve bu ip opsiyon hiç indirmeyin. Para yüklüyorsunuz. Para yük mesela ben şimdi oraya bir 75 TL yükledim diyelim.
Okay, I know you're probably sick of me talking about these games and how much money you can win, but there's still people who don't believe me.
Bana 80 dolar veriyor ama o 80 doları ben kullanamıyorum. Kullananlar varsa kullanmıştır.
So this is for you. Listen up.
Ben kullanamadım.
This game is 100% legit. You can win real money. I'm talking $2 million a week.
Ya bu da gerçek ya, ben de inandım ya.
So stop what you're doing, check out this game, download it, play a few practice runs.
Arkadaşlar böyle olanlara inanmayın sakın. Ama
You're gonna love it. Check it out and let me know what you think.
bence inanmayın çünkü bunlar yalan. Ama benim şu an size gösterdiğim oyun gerçek. Kanıt yok ama ben size kanıt göstereyim, merak etmeyin. Bugün kazanılmış biletler 10 tane biletiniz oldu. 6 tane bilet aldım. Bakın şimdi yukarıdaki işaret saniyenin bir solunda sağ yanındaki şu işarete bakın ve şurada bakın, tıklayın ve basın ve şöyle hemen reklam ortasında geçiyor. 45'siniz. Çok iyi. Bu uygulama çok iyi.
Transaction successful.
Bunun sayesinde istediğiniz oyunda, istediğiniz yerde, istediğiniz zaman istediğiniz parayı çekebileceksiniz. Parayı şey oldu, 10 dolar olduğunda çekebileceksiniz. Yani mesela ben şimdi çekiliş diyorum. Bu 10 dolar mesela bakın ödül kral. Kral 50, yani 500 dolar, 500 dolar. Ben bunu ne yapacağım? Ben bunu 500 dolara geldiğinde bir tane gözlük almış arkadaşlar. Dün gösterdi haberlerde.
Okay, I know you're probably sick of me talking about these games and how much money you can win, but there's still people who don't believe me.
Ay işte ondan alacağım arkadaşlar. Ondan gideceğim, parayı bankadan çekeceğim ve ondan alacağım. Tabii babamın bende IBAN olmadığı için babamınkine aktaracağım IBAN'ına. İsterseniz arkadaşlar IBAN'lara aktarmanız lazım değil. Mesela babamın PayPal'ı var. Oradan giriş yapacağım babamın PayPal'ına. Ondan sonra babam direkt parasını alacak.
Yani çok kolay bir şekilde babam da ve babam parayı kazanacak. Tabii ben az bir şekilde harcıyorum. Babam hepsini. Babam ben 100 dolarını alacağım. Ben 100 dolarını alacağım tabii. Babam 400 dolarını alacak ya da ben 50 dolar da alabilirim. Bana dolar falan lazım değil. Bana ailemin hayatı, bana ailem bana sevgi göstermesi benim için yeterli. Zaten ailem bana sevgiyi yeterince gösteriyor. Yani arkadaşlar burada ben 50 ve 65 dolar falan kazandım diyor. Bu da oha ya yalan söylüyorsun diyor. Tamam indirdim parayı da kazandım falan öyle bir şeyler diyor. Money teşekkür etti şu an. Spin Die. Bu uygulama işe yarıyor mu derseniz PayPal evet. Söyleyebildik. Arkadaşlar Brawl Stars'da PayPal işe yarıyor mu? Bilen var mı? Söylerse iyi olur. Bir tane alıyoruz. Eşkıya.
Yes.
Geçsin ya, şimdi ben geçmiyorum. Şu an arkadaşlar 20 biletimiz olduğunda bitiriyoruz. Ya bakın bu da yanlış. Ben bir saat denedim. Ay, yemin Allah'a ben bir saat denedim. Gelen şeyi size söyleyeyim mi? Bir şey gelen şey şuydu. Şu yukarıdaki şeyde para geliyordu. Gerçi ama altın geliyordu. Altın benim işime yaramadı. Geri bakın. Hemen biletimizi aldık. Bakın daha bilet bana rahatlanabiliyorum. Yani arkadaşlar benim sayemde paraya para demeyeceksiniz. Hem böylece para da kazanabileceksiniz. Bakın şu an ikinci seviyeye geçtim. Şu an ikinci seviyedeyim. Kardeşim. İkinci seviyedeyim. Evet. Oh yeah. Çılgın genç. 200 verelim mi?
How much?
15.
Just a sec. It's done.
Okay. Hold on, miss. I've seen you done it several times. Where did you get that money from?
Here that love Poppy Town. The best thing about it is you can win real money. I'm talking about big cash.
Puppy Town diye bir uygulamanın adı. Ben onu bilgisini veririm arkadaşlar. Bunu da yaparız. Yani. Evet arkadaşlar, hemen 30 82 ve 11 biletimiz oldu. Şu an biliyorsunuz. Şu an arkadaşlar şey yapıyoruz hemen. Ah, basamıyorum. Ha, tamam. Yani ödemeler diyoruz. Ödemeler daha dolar kazanamamışız görüyorsunuz. Daha dolar alamamışız. Mataç kazan yerinden 11 tane topluyoruz. Ve 350 tane görev tamamladın, yarın gel diyor. Ve böyle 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 görevlerinizi tamamlayın. Ben bayağı bir şekilde para kazanacağım. Hemen ben videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Ben bayağı bir para bunu bir 2000-3000 yapayım, videoyu başlatayım. Evet. Mantıklı. Evet arkadaşlar, hemen 800 yapabileceğim. Şimdi 800 yapabileceğim. Ondan sonra daha çok yaparım arkadaşlar, merak etmeyin. Yani ben videoyu bir durdurayım. Ben yani bir gene de 9000 yapayım. Öyle geleyim değil mi arkadaşlar? Evet, daha iyiydi. Evet arkadaşlar, 900 yaptım. Hatta 940 yaptım. Yani çekiliş diyorum ama buradan 9 bilet kalmış. Hemen bir bilet alıyoruz. Arkadaşlar ben yapıp hemen geleyim. Çünkü sizi böyle bekletmeyeyim. Bekleteceğime bunu yapayım daha iyi. Evet. Evet arkadaşlar, ben 200 yaptım, çekiliş diyorum. Of.
15.
Evet, tamam arkadaşlar. Evet, günün limitlerine ulaştım. Arkadaşlar günün limitlerine ulaştık. Hemen ödemeler diyoruz. 10 dolar. Şimdi biletlerim. Ben buradan niye para alamayacağım? Hani sıkıntı yok. Siz biriktirin gene de. Hı. Günlük biletlerini oynadığınız için teşekkür ederim. Kazanan biletlerini alıp alamadığınızı kontrol etmek için yarın tekrar gelin ve tekrar oynayın.
Evet, tamam arkadaşlar, böyle limitlerinizi bitiriyor ve siz bugün boyunca yani birkaç saat size bir şey söyleyeyim. Bana göre bir 3-4 saat boyunca ya da 1 saat 2 saat bununla uğraşın ve bayağı bir kasın ve ondan sonra biletlerinizi tüketin. İlkini bitirin. İlk 1 doları yapın. Benden size söylemesi, çünkü 1 dolar size kazandırabilir. Mesela şimdi bir çekiliş diyoruz. Çekilişte dünün sonuçları 79, bak 27 43 mesela biletlerim. Ben de 27 43 var mı? Yok. 27 43 27 43 27 43 21 35 54 dön. Evet, eşkıya demirci eşkıya 79 74 79 74 79 74. Evet arkadaşlar 79 74 bizde yok. Ve bugün şövalye bunları biletlerim diyorsunuz. Ama biletlerim değil zaten. Ama çekiliş yerine basıyorsunuz ve çekilişte ne kadar para kazanacağınızı da söyleyeyim. Mesela kilidi açmak için seviye kaç oluyor? Mesela seviye 1 2 3 4 5 5 seviye olmanız lazım. Ve böylece şöyle arkadaşlar, mesela şövalye 100 dolar veriyor. Ödül tüccar 50 dolar, demirci 10, eşkıya 1 dolar veriyor ve siz bunun sayesinde paranızı alabileceksiniz. Paranızı rahat bir şekilde alacaksınız ve benden size bir şey tavsiye ettiğim, size teklifleri görüntüle dediğinizde bence benden size bir hediye olsun, benden size bir kıyak iyilik olsun. Kıyaktan hoşlanmam, kıyak kelimesinden. Arkadaşlar hemen şöyle satın uygulama için satın alma gerçekleştir. Yapmayın bence. Download multi bunu game falan diyor, bir şeyler diyor. Benim bir anket doldurun diyor. Mesela ben anketi doldurayım. Anketi dolduracak mıyız? Ne anketi acaba? Para yani telefon numaramı istiyorsa doldurmam onu şimdiden. Telefon numaramı kim? Telefon numaramı vermem, anketi doldurmam. 10 yaşından büyük olduğunu onaylarsın. Muhteşem. Şimdi. Evet, 10 yaş, 16 yaşına büyüğüm. 2020'liyim.
Pardon arkadaşlar. 16 yaşındayım, evet. Anketler yükleniyor ve anketler yükleniyor. Anketleri doldurun. Ben şimdi anket dolduracağım. Tamam arkadaşlar. Anket doldurduktan sonra geliyorum.